<clears throat> 11 İsrail akademisyeni.
Netanyahu'nun oğlunun bu tür açıklamalar yapması.
Onu alalım.
Evet.
Şöyle bir şey, kısa bir şey söyleyeyim.
Yok, tam devam et. Ben sadece 11'i hazırlatıyorum.
Ha, devam edeyim. Şöyle, şimdi bakın bunlar 1960'lı 5'li yıllardan sonra, 1965'li yıllardan sonra Barzani ailesiyle, özellikle Mustafa Barzani, yani Mesut Barzani'nin babası, bakın bunları bir Yahudi kadınla evlendirmiştir.
Evet.
Yahudiler de soy nereden gelir? Anneden gelir.
Anneden gelir ve kesinlikle yabancıya vermezler yani başka bir ırka.
Yani bizim tam tersi, anneden gelir.
Tabii.
Dolayısıyla doğan her çocuk Yahudi olarak doğar.
Evet.
Şimdi Mossad'ın 1965'li yıllardan itibaren Barzani ailesiyle nasıl ilgilendiği, yani internette kısa bir araştırma yapan insanlar görür zaten. Bak Mossad merkezine götürüyorlar Mustafa Barzani'yi.
Rahatlıkla görürsün ya. Evet.
Şimdi Mossad ajanları bizzat rehberlik yapıyor. Dertleri şu. Yani Büyük İsrail dediğimiz Büyük İsrail projesini Nil'den Fırat'a kadar alan bölgede mesela Irak'la çok ciddi yakından ilgileniyor Mossad. Suriye'de yakından ilgilendiriyor. Bugün baktığınız zaman Irak fiili olarak üçe bölündü mü?
Vaat edilmiş topraklar onlar.
Bölündü kardeşim.
Evet.
Suriye bölündü mü? Bölündü. Oded Yinon planından bahsettik değil mi? 1982 yılında İsrailli diplomat, istihbaratçı Oded Yinon oturdu, yazdı ve dedi ki eğer Büyük İsrail bizim önümüzü açacak projenin anahtarı Orta Doğu'daki devletleri küçük devletçikler haline getirmekten geçer.
Tabii. Tabii.
Bunu yaparken de mezhepsel savaşları kullanmalıyız. İran ne yaptı kardeşim? Mezhepsel savaş diyoruz. Bak
İran aparat olarak hep ortada.
Gonzalez Rice biliyorsunuz Amerika Dışişleri Bakanı ne dedi?
Condoleezza Rice ne dedi? Kaç devlet kuracağız dedi.
22 devletin sınırları değişecek dedi. 22 devlet.
Daha bu kadar.
Şimdi bunlar bir proje kardeşim. Yapıyorlar ve Netanyahu'nun oğlu şu mesajı veriyor. Bizim burada temsilcilerimiz var. Bu PKK, YPG yıllarca desteklemedi mi yani İsrail? Hala da destekliyor. Şimdi Eşref Bitlis suikastına bakın. Ona helikopteri düştü dediler vesaire filan. İsrail helikopterlerinin Cudi'de PKK'ya yardım yaptığını belgeledi Eşref Bitlis. İşte bir helikopter kazasında adamcağız gitti.
Yerden havaya füzeyle vuruldu zaten.
Şimdi ya bu şu mesajı veriyor. Bir de geçtiğimiz günlerde İsrail İçişleri Servisi Şimbet bir açıklama yaptı başkanı ya. Açık açık dedi ki biz Katar ve Türkiye'deki Hamas üyelerini, üst düzey yöneticilerini öldüreceğiz dedi ya.
Ne?
Şimdi bununla Netanyahu'nun oğlunun atmış olduğu tweet'i bir araya getirin. Bir mesaj veriyorlar.